Ana haber bültenimiz günün manşetleriyle sürüyor sevgili seyirciler. Artvin Cerattepe ile ilgili bugün sıcak gelişme yaşandı biliyorsunuz. Yapılan görüşmeler sonunda hukuki sürecin tamamlanması beklenecek. Bu kararın ayrıntılarını konuşacağız. Stüdyomuzda konuklarımız var ama her akşam olduğu gibi yine Cerattepe Artvin'e dönelim. 20'de biliyorsunuz saat 20 itibariyle Cerattepe Artvinlerin protestoları vardı. Artvin'deki bu maden için yapılan girişimler konusunda tencerelerle, tavalarla, arabalar kornalarıyla protesto yapıyorlardı. Ata Arslan var yine karşımızda. Bakalım Artvin'de neler oluyor? Ata, seni dinliyoruz.
Merhaba Lale, öncelikle sana ve değerli konuklarına Neşe Hanım öncülüğünde herkese selamlarımı iletiyorum. Artvin'de sevinçli bir karar aldı Artvin halkı ve siz de şu an duyuyorsunuz her gün saat 20'de olduğu gibi yine Artvin'de protestolar başladı. Bugün Başbakan Ahmet Davutoğlu Artvin'in Cerattepe bölgesinde yürütülmesi planlanan madencilik faaliyeti ve protesto eylemlerini görüşmek üzere Artvin'den gelen heyeti kabul etti. Saat 11.35'te Çankaya Köşkü'nde görüşmeden Artvinlileri sevindirecek bir karar çıktı ve senin de dediğin gibi maden şirketinin faaliyetleri hukuki süreç tamamlanıncaya kadar durduruldu. Tabii Artvin halkı bu kararı olumlu karşıladı, sevinçle karşıladı ama bazıları da vardı ki temkinli yaklaşıyorlar. Henüz olayı sonuçlanmadan hani kararı sevinçle karşılamamak gerektiğini söylüyorlar. Tabii Yeşil Artvin Derneği de Facebook sayfasından ve diğer sosyal medya hesaplarından da duyurduğu üzere şöyle yazılı açıklama yaptı. Artvin halkının talebini şehre yığılan güvenlik güçlerinin çekilmesi ve maden şirketinin Cerattepe'yi terk etmesi gerektiğini söyledik. Ancak bu taleplerimizle ilgili olumlu bir karar henüz alamadık. Her ne kadar kararın şimdilik durdurulması yönünde oy çıktıysa da güvenlik güçlerinin ve tabii özellikle şirket çalışanlarının, iş makinelerinin bir an önce Cerattepe'yi terk etmeleri isteniliyor. Şu anda tabii kalabalık yavaş yavaş toplanıyor. Saat 20 oldu Artvin'de. Otopark meydanındayız her zaman olduğu gibi ve yine Artvinlilerin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Şu anda yanımda konuklarım da olacak. Öncelikle sizi tanıyalım.
Nazım Öztürk, Artvin'de çalışanlardan biriyim, işçiyim.
Evet. Neler diyeceksiniz Artvin'de olaylar hakkında, buyurun.
Bir haftadır Artvin'de siz de yakından takip ettiğiniz gibi yaşadıklarımızı biz biliyoruz. Olağanüstü durumları yaşadık. Bugün temkinli olmakla beraber sevindirici bir karar aldık ama çok fazla sevinemiyoruz. Çünkü biz defalarca burada halaylarla, horonlarla hukuki sürecin tamamlandığını, artık bu işin kapandığını bilerek, sevinerek halaylar çektik ama bir türlü bu iş kapanmıyor.
Yeniden sürekli çeşitli farklı farklı ÇED raporlarıyla, parayla alınan ÇED raporlarıyla üzerimize geliyorlar. Biz hiçbir şey yapmıyoruz. Biz burada sadece yaşam alanımızı korumaya çalışıyoruz. Oraya çıktığınız zaman Cerattepe'de tepesinde kayak merkezi, aşağısında mesire yeri olan Kafkasör, boğa güreşlerinin yapıldığı Kafkasör Arenası.
Değil mi? Festivallerin yapıldığı bahar aylarında, yaz aylarında gerekse. Evet.
Şimdi dün bir yerde seyrettim. Cengiz Holding'in patronu, işte orası yeşil alan değil, orası işte milli park değil gibi laflar söylemiş. Kesinlikle yanlış. Orada kayak merkezi var, orada mesire alanlarımız var, orada boğa güreşlerinin yapıldığı şenlikli alanlarımız var. Ve biz oraya her gün çıkmamız gerekiyor. Her gün oraya başka yaşam alanımız yok. Bir yere gidemiyoruz. Bizim eğlencemiz, her şeyimiz orası. Dağsız, ormansız, çiçeksiz, kuşsuz, böceksiz yapamıyoruz. Biz oraya şimdi bir haftadır 10 gündür çıkamıyoruz. Benim buralar çocukluğumun geçtiği yer, büyüdüğüm yer. Polisler önümüzü kesmiş. Çıkamıyoruz, izin vermiyorlar. Niye çıkamıyoruz? Yasak. Kim yasaklamış? Devlet mi, polis mi? Kim? Hayır. Cengiz Holding. İnşallah bu hukuki süreçte de her zaman 20 yıldır başarıyla sonuçlandırdığımız gibi temenni ediyorum bu hukuki süreçte başarılı bir şekilde yürütürüz de bu madeni tamamen kapatacağız inşallah diyorum. Artvin halkı yenilmeyecek, Cerattepe geçilmeyecek. Teşekkür ederim.
Peki biz teşekkür ederiz. Bir diğer Artvinli konuğum olacak yanımda. Evet, siz de tanıyalım hemen.
Adım Murat Çakmak, Artvin'in yerlisindeniz. Öncelikle sözlerime başlamadan önce Sayın Başbakanımıza teşekkür ediyoruz bizim sorunlarını dinlediği için. Peki, öncelikle sözlerime başlamadan önce Sayın Başbakanımıza teşekkür ediyoruz bizim sorunlarını dinlediği için. Peki bir şey daha soruyorum Başbakanıma. Biz zaten burada süreci bekliyorduk. Mahkememizin sonucunu bekliyorduk. Ve bu arada 6-7 aydır biz bu doğayı korumak için hiçbir menfaatimiz olmadığı halde nöbetimizi tutuyorduk. Çünkü doğamızı korumak için yapıyorduk bunu. Peki bu süreci madem bekleyecektik Sayın Başbakanım, bu kadar eziyeti bu Artvinli halkına niçin çektirdiniz? Yazık günah değil mi bu halkın bir haftadır burada çektiği çileleri biz biliriz.
Bu karar daha önce de alınabilirdi.
Tabii bu karar daha önceden de alınabilirdi. Peki Cengiz'in ne acelesi vardı da ki bu iş makineleriyle beraber devletin gücünü arkasına alıp da bu halka bu eziyeti çektirdi? Bizim halkımız hiç ne gaz bombasını görmüştür, Ne TOMA'yı görmüştür. Hiçbir zaman bu tür olaylarla biz karşılaşmamışızdır. Çünkü bizim Artvin'imiz huzurlu bir kentimizdir. Biz burada mutluyuz. Ve sizler Artvin'i en düzenli, en sakin il olarak seçtiniz. Ve sizler seçtiniz Artvin'de Türkiye'nin tek ili kadına şiddet olmayan bir il olduğunu. Ama biz burada neyi gördük biliyor musunuz Sayın Başbakanım? Burada neyi gördük? Artvin'e ilk şiddeti uygulayan bir güvenlik güçlerini yaşadık. Bunu içtenlikle kınıyoruz. Biz hiçbir zaman şiddeti ön plana almadık. Her zaman hukuka güvenerek, adalete güvenerek sonucu beklemek istedik. Her zaman bunu yaptık ve burada güvenlik güçleri olduğu zaman bile bizim üstümüze gaz bombalarını attıkları zaman bile her zaman elimizde ne silah vardı ne bir şey vardı. Sadece Artvin sevdamız vardı. Biz Artvin'imizin yeşilini korumak için, doğasını korumak için biz mücadeleyi yapıyoruz. Artvin'imizin zaten barajlarla, HES'lerle kolu kanadı kesilmiştir. Artvin zaten bir ticari amaç güdmek için düşünülüyor bence. Çünkü şu anda tepemizde bir maden belası var ve bu bizim tepemizde ne var? Boynumuz var. Boynumuzu kesiyorsunuz ki artık bu Artvin'de yaşamayalım. Peki soruyorum bütün devlet yöneticilerine. Biz Artvin'den başka gidecek yerimiz yok. Bizim boynumuzu keserseniz burada ne olacak? Hiçbir yaşam alanımız olmayacak. İnsanları bir kenara koyalım haydi. O doğada ne canlı hiçbir hayvan yaşayamayacak. Bir gelip görseniz buranın doğanın güzelliğini, bir canlı olarak yaşasanız bizlerin niçin bu doğaya bu kadar mücadele ettiğimizi o zaman anlarsınız. Şunu hiçbir zaman unutmayın ki Sayın Başbakanım size sesleniyorum. Biz hiçbir zaman burada sağı solu olarak hiçbir zaman düşünmedik. Bizim yanımızda AK Partilisi de var, MHP'lisi de var, CHP'lisi de var. Bütün parti görüşlü insanlar var.
Evet, son sözlerinizi alalım, toparlayın lütfen.
Biz doğamızı korumak için şey yapıyoruz. Ve bir tek dileğimiz var. Madem mahkeme sonucunu bekliyorsak Mehmet Cengiz'in getirmiş oldukları bütün makinelerin de buradan gitmesini istiyoruz.
Peki, size de çok teşekkür ediyoruz. Lale, sözü yine size bırakalım. Artvin Otopark Meydanı'ndan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar.
Teşekkür ediyoruz Ata Arslan. Evet, Artvin'den son bilgileri aldık. Stüdyomuzda konuklarımız var sevgili seyirciler. Başından beri bu mücadeleyi yürüten isimler aslında. Sayın Neşe Karahan, Sayın Oğuz Kurdoğlu ve Sayın Bedrettin Kalın bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim. Evet, şimdi bundan bir zafer diye söz etmek doğru olur mu? Bomba karar dedik. Böyle tanımlamak doğru olur mu? Neler konuşuldu bugün? Başbakanın açıklamaları var. Bazı taleplerini teminat altına aldım diyor Başbakan ama siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler konuşuldu?
Biz zafer olarak adlandırmıyoruz her şeyden önce. Zaten Artvin halkı olarak yıllardır sürdürdüğümüz yaşamsal mücadelemizi için buradayız. Başbakanın televizyon konuşmalarından dolayı buradayız. Ona da Artvin halkının İsteklerini ve Başbakan'a aktarılan yanlış bilgileri düzeltmek için geldik aslında sorarsanız. Biz de bir dinlemesini isteyerek geldik. Tabii Başbakan'ın bizi kabul etmesi olumlu bir gelişme. O açıdan da yani ona olumlu bakıyoruz. Ama bu demek değil ki bir zafer veya başka bir şey olarak adlandırmıyoruz maalesef. Başbakan en azından hukuksal süreç tamamlanıncaya kadar durdurduğunu söyledi ama biz biraz önce de Artvin halkının da dile getirdiği gibi biz en başında da en son yani görüşmeler bitiminde de aynı şeyleri dile getirdik. Yani orada bir Artvin bir haftadır hiç yaşamadığı bir şey yaşıyor. Bütün 7 tane civar ilin güvenlik gücü ve ilçelerin güvenlik gücü Artvin'e toplandı ve yasa bir haftadır hiç yaşamadığı bir şey yaşıyor. Bütün 7 tane civar ilin güvenlik gücü ve ilçelerin güvenlik gücü Artvin'e toplandı ve yasa dışı bir şekilde şirketin elemanları ve makinaları bu büyük güvenlik gücüyle Artvin halkını yararak, üstüne ilk defa işte toma, gaz, plastik mermiyle tanıştırarak Artvin halkının görmediği, hak etmediği bir muameleyle karşı karşıya kalarak Cerattepe'yi yarıp ve çıktılar. Madem hukuksal sürecimiz zaten devam ediyor. Biz zaten en başından beri bunu hep anlattık. Yani bekleyin, hukuksal süreç var. Madem tekrar tekrar yeniden aslında 20 senedir sürdürdüğümüz hukuksal kazanımlarımız zaten var aslında sorarsanız ama yeniden bir şey aldılar. Hadi onu bekleyin hiç değilse dedik. Ama ne yazık ki onu beklemeden böyle bir muameleyle karşı karşıya kaldık. Biz bugünün sonunda çıkışta da yine işte başbakandan sonra bakanlarla görüşmeye devam ettik. Onlara da Artvin'de huzuru sağlamak için bir an önce oradaki yukarıdaki iş makinelerin ve şirketin elemanlarının geri çekilmesi ve bu güvenlik gücünün dışarıdan gelen güvenlik güçlerinin de geri yollanmasını tekrar talebimizi yenileyerek ayrıldık. O konuda henüz net bir şey, bize bir cevap verilmedi.
Dolu bir arkadaşımızdı. En son bir hafta kadar önce İstanbul'da işte hastaneden çıktığında yani doktorlar artık hani tedavi olamayacak, doğal yolla işte bir tedavi deneyelim bundan sonra diye hastaneden çıkarmışlardı. Yani artık hani tıbben yapabileceğimiz bir şey yok diye. O gün görüşmüştüm kendisiyle. Bana şey demişti, ya doktorlar böyle dedi ama ben işte direneceğim, yeneceğim bu işte belayı demişti. Onun üzerine biz de hani bir klip yapıp ekranda döndürmüştük hatta işte Erdal'a hani güç verelim, moral verelim diye.
Evet.
Çünkü öyle şeyleri çok seviyordu.
Evet.
Yani ekrana çıkmaya hakikaten çok hoşuna gidiyordu, keyifleniyordu. Büyük bir moral oluyordu onun için. Sonra işte birkaç gün önce tekrar konuştum. Sesi çok kötüydü. Zaten o işte birkaç gün önceki, sanıyorum 3 gün önceydi. O konuşmamda çok şey yapmıştım yani sesinden artık umutların tükendiğini iyice hissetmiştim ama tabii kendisine hissettirmemeye çalıştım. İşte bugün de o kötü haberi biraz önce Aslıhan arayarak bildirdi. Çok hayat doluydu.
Evet.
Siz de biliyorsunuz. Bizim şeyimizdi yani Ege'deki elimiz ayağımızdı, İzmir'deki elimiz ayağımızdı. Ne zaman arasak bir İzmir'de, bir İstanbul'da, efendim bir Eskişehir'de, İç Anadolu'da, bir efendim şeyde Akdeniz'de sürekli dolaşıyordu, çalışıyordu, koşturuyordu. Ama keyif alarak yapıyordu bunu. İşte çok üzgünüz hakikaten. Başımız sağ olsun Halk TV olarak. İzleyicilerimize de, hani izleyicilerimiz de kendisini ekranımızdan tanıyorlar. İzleyicilerimiz de başı sağ olsun. Ben eminim izleyicilerimiz de Erdal'ı çok sevmişti. Yani üzgünüz. Teşekkür ederim Lale. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Evet, tekrar başımız sağ olsun sevgili seyirciler. Ege temsilcimiz, yol arkadaşımız Erdal İrfan'ı ne yazık ki yitirdik. Tekrar paylaşalım bunu. Şimdi bu şartlar altında yayına devam etmeye çalışacağım ben. Kendisine rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Tüm sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Evet, dönelim Cerattepe'ye. Şimdi Sayın Kurdoğlu, Cerattepe ile ilgili bir mücadele vardı. Devam da edecek aslında bu önümüzdeki dönemde, onu anlıyoruz biz. Çünkü hukuki süreç bitene kadar çok muğlak bir kavram aslında. Hukuki süreç bittikten sonra ne olacak? Bunun örneklerini daha önce de yaşadık biz Türkiye'de aslında bu tür girişimlerde. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Önce başsağlığı diliyorum bütün Halk TV ailesine.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Erdal Bey'e de rahmet. Tabii hukuki sürecin asıl gelişmesini Bedrettin Bey hukukçu olarak anlatacak ama sonrasını sorduğunuz için söyleyeyim. İki tarafta sanıyorum, yani karşı taraf şirket yapılması için, bizler de durdurmak için çaba harcamaya devam edeceğiz. Bunun için elbette ki bütün Artvin halkı ve Yeşil Artvin Derneği hepimiz sadece hukuki bir çerçevenin içerisinde bunları yürütüyoruz ve bilimsel çerçevenin içerisinde. Dolayısıyla bizlerin raporları, yapacağımız paneller, toplantılar Bu sürece bu anlamda destek vermek şeklinde olacaktır. Şüphesiz son yıllarda yani bu işin en bilimsel ve teknik olarak irdelendiği metin çevresel etki değerlendirme raporlarıdır. Ancak daha önce yapılmış olan ÇED raporlarına itirazlarla iki kez kazanılan bu dava iptal edilen bu ruhsatlar ne yazık ki önümüze yine bir başka ÇED'le çıkmış oldu. Sürekli olarak ÇED'ler hacimlerini arttırıyorlar. İşte literatürden daha çok bilgi ekleniyor ve karşımıza çıkıyor. Bizler de buna karşı raporlar yapıyoruz. Tabii bir tek ÇED'lerle de bu süreç, yani ÇED'lerin yazdığıyla önlenebilecek bir süreç değil. Madencilik bütün dünyada bulunduğu ortama çok fazla problemler doğuran ve bu problemler de 10 yıllar, 100 yıllar boyu süren bir etkinlik madencilik. Dünyada madencilik yapılıp da o alanın rehabilite edildiği, yani bu anlamda madencilik, kömür havzalarının rehabilitasyonu filan madencilik. Dünyada madencilik yapılıp da o alanın rehabilite edildiği, yani bu anlamda madencilik, kömür havzalarının rehabilitasyonu filan söz konusu olmuştur ama böyle metal çıkarılan bakır, altın gibi, çinko gibi, kurşun gibi madenlerin çıkarıldığı alanlar sonrası için çok büyük problemler açıyor o topluma. Dolayısıyla da Artvin'in hemen tepesinde, Artvin'i bir anlamda şehri çevreleyen ve adeta aşağıya doğru da huni gibi daralan, şehir merkezinde daralan bir yapı içerisinde yapacağınız her türlü çalışma mutlak surette Artvin'in üzerinde bir etki bırakacaktır olumsuz anlamda. Kapalı sistemden bahsediliyor. Kapalı sistem zaten böyleydi. Ama unutmayalım ki bu aşağıdaki bakır madenin üstünde altın madeni de var. Bugün Sayın Başbakanımız bizi kabul etti. Hakikaten bizim için önemli bir kazanımdır bu. Tabii ki bir zafer olarak değerlendirmek mümkün değil. Bir yenilgi de değil bu. Sonuçta bir iletişim sürecidir. Birbirimizi anlama şüphesiz önemli bir aşamadır.
Belki bir aşama diyebiliriz. Evet.
Ve bundan sonra bu tartışmaların ya da konuşmaların sürecek olması da bizim için önemlidir. Çünkü bizler nihayetinde belirli bir zaman dilimi içerisinde olumsuzlukların bir bölümünü ortaya koyabildik. Aslında az önce ikinci konuşan Artvinli arkadaşımızın söyledikleri başka söze gerek bırakmayacak kadar net ve hem gönlünden geçeni, gönlünde olanı hem de aslında teknik olan sorunların sonucunu özetleyen çok güzel bir açıklamaydı. Artvinliler herhangi bir şekilde Hukuk dışına çıkarak mücadele etmeyecekler. Bundan sonra etmediler, bundan sonra da etmeyecekler. Her zaman bilimin ışığında ve hukukun koruyuculuğunda kendi savunmalarını ve ekosistem hizmetlerinin onlara verdiklerini ekosistemini koruyarak, karşılık vererek devam ettirecek.
Günün manşetleri devam ediyor. Artvin'i konuşmayı sürdürüyoruz. Stüdyomuzda Sayın Neşe Karahan, Sayın Oğuz Kurdoğlu ve Sayın Bedrettin Kalın var. Hukuki süreç dedik. Şimdi bu süreç tamamlanana kadar bir adım atıldı. Bunu bir aşama olarak kabul edebiliriz dedik ama bu hukuki sürecin sonunda neler olabilir Sayın Kalın?
Şimdi efendim şöyle, tabii hukuki süreç aslında bizim açımızdan bitmişti. Yani 2013 yılında alınmış olan bir ÇED olumlu kararı vardı. Biz bu ÇED olumlu kararın iptali için Rize İdare Mahkemesi'nde dava açmıştık. 2014 yılında keşifi yapıldı, duruşması yapıldı ve 2014'ün sonu itibariyle mahkeme ÇED olumlu kararın iptaline karar vermişti. Aslında bir yargısal süreç bize göre tamamlanmıştı. Fakat maden şirketi temyiz etti bu kararı. Bu dosya halen Danıştay'da duruyor. Yani yargılama, yüksek yargıda yargılama sürecinin tamamlanmasını bekliyoruz. Tam da bu aşamadayken maden şirketi bu sefer yeniden Cerattepe'ye çıkabilmeye bir imkan yaratmak için yeni bir ÇED dosyası oluşturdu ve onu sundu bakanlığa. Bakanlık zaten hazırda bekliyor böyle durumlarda, hemen ÇED olumlu kararı veriyor. Dolayısıyla yeni bir süreç öyle başladı. Yani bir yargısal süreç deniliyorsa aslında ikinci bir yargısal sürece gerek yoktu. Ama maalesef ülkenin yasaları, çevre mevzuatı bu kadar hukuktan giderek uzaklaşan bir süreç izliyor. Dolayısıyla biz bu son 2015'in Haziran ayında aldıkları bu ikinci ÇED ile ilgili olarak da ikinci davamızı açtık. Mecbur kaldık açmaya. 751 kişiyle açmış olduğumuz işte Türkiye'nin en büyük çevre davası dediğimiz dava bu dava. Bu dava çerçevesinde de yargılama devam ediyor. Ancak geçen yılın Temmuz ayında açmış olduğumuz davadan bugüne kadar bir yürütmeyi durdurma kararı maalesef çıkmadı. Bir önceki dosyada iptal kararı veren mahkeme ikinci kez açılmış olan sonraki davada maalesef yürütmeyi durdurma kararı vermedi. Esasen bir yürütmeyi durdurma kararı çıkmış olsa bütün bu karmaşaya, bütün bu kavga gürültüye de hiç gerek kalmayacaktı tabii ki. Şimdi mahkeme 14 Mart itibariyle bir keşif kararı verdi. Uzunca bir aradan sonra verilen tek karar bu keşif kararı. Bu keşif kararını bekliyoruz. Mart ayında bu keşif yapılacak. Ondan sonra da işte duruşması yapılacak. Yargılama bir biçimiyle yargılama prosedürü tamamlanmış olacak. Verilen karara göre taraflar temyiz haklarını kullanacaklar. Sayın Başbakan'ın söylediğinden tabii yargılama sürecinin tamamlanmasını bütün aşamalarının tamamlanması şeklinde anlamak istiyoruz. Dolayısıyla bu süreci, yargısal süreci bu şekilde takip edeceğiz elbette. Fakat şunu da söylemek lazım. Gerçekten de Sayın Başbakan olumlu bu görüşmeyi yapmakla, bizi konuk etmekle olumlu bir davranış göstermiştir ama bu tabii Artvin halkının mücadelesi sonucunda olan bir şey. Biz yaklaşımlarını da olumlu buluyoruz. Elbette ki bir yargı sürecini bekliyor olması bile başından beri önemli bir şey. Bu da önemli bir şey. Fakat gerçekten biraz önceki hemşerilerimizin söylediği gibi Cerattepe bölgesinde bizim esas talebimiz Cerattepe bölgesinden bu maden şirketinin ve güvenlik güçlerinin çekilmesi. Çünkü gerçekten de o bölge bizim yaşam alanımız. Yani özellikle baharla birlikte o insanlar oraya çıkacaklar. Cerattepe bölgesine, Kafkasör bölgesine ve Mersivan bölgesi, kayak tesislerinin olduğu bölgeye çıkacaklar. Madem ki bir çalışma olmayacağı ifade ediliyor, o zaman orada kalmanın da bir anlamı yok. Çünkü bu ister istemez aynı ortamlarda olacak bir maden şirketiyle Artvin halkını karşı karşıya her aşamada getirir. Yine maden şirketinin orada olması demek aynı zamanda güvenlik güçlerinin de orada olması demek. Çünkü başka bir şey olmaz yani mecburen orada bir güvenlik gücünü de hazır tutmaları gerekiyor. Oysa ki olağanüstü bir güvenlik gücünün Artvin üzerinde Artvin'i bir halkı ablukaya almasını biz ilk kez rastladığımız şeyler. Doğal karşılamıyoruz, yanlış buluyoruz. Dolayısıyla bu süreçten de bir an önce kurtulmamız gerekiyor. O nedenle biz toplantının başından itibaren Sayın Başbakan'a söyledik, geri çekilmelerini istiyoruz dedik. Bunun en güzel yolu da yargı sürecinin beklenmesi yönündeki Sayın Başbakan'ın taahhüdü. Bence buna imkan tanıyan bir durumdur. Bunu bir an önce yapmalarını halen talep ediyoruz. Fakat şöyle bir şey de var, onu da söylemek istiyorum. Biz bu görüşmeleri yaparken Sayın Başbakan bu yönde yargı sürecinin bekleneceği yönünde söz verirken aynı zamanda Artvin'de Orman Bölge Müdürlüğü'nün yer teslimi çalışmaları yaptığını, kazıkların orman alanı içerisinde kazıkların çakıldığını öğrenmiş bulunuyoruz. Yani hem bir taraftan Sayın Başbakan'ın bu sözleri verirken hem de bir taraftan işin bir biçimiyle çalışmalara bu şekliyle devam ediyor olması gerçekten Sayın Başbakan'ın bilgisi olmadığını ben tahmin ediyorum.
Evet. Çalışmalar devam ediyor.
Ancak eğer bilgisi varsa bu çalışmaları durdurma sözü verdiğine göre bugün bu sürece müdahale etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bunu bekliyoruz bu aşamada.
Evet, bilgi eksikliği var. Zaten daha önce yaptığımız bağlantılarda da Başbakanın burada olan bitenlerden tam bilgisi olmadığı yönünde yorumlar aldık. Şimdi CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'yla da bugün bir görüşme yaptınız ve grup toplantısında genişçe bir yer de ayırdı Cerattepe'ye Sayın Kılıçdaroğlu dün. Oradaki görüşmede neler yaşandı? Sayın Karahan, neler konuştunuz?
Biz her kesime anlatmaya çalışıyoruz zaten, dediğimiz gibi 20 senedir süren bir yaşamsal mücadele.
Kılıçdaroğlu'yla da tekrar görüşme talebimiz oldu. O da kabul etti sağ olsun. Zaten dün de grup görüşmesinde uzun uzadıya Cerattepe'den bahsetmiş. O çok da iyi bir şey yaptığı söylendi. Yine aynı şekilde biz işte bugünkü gelişmeleri de anlattık. Artvin'deki son haftadaki olan olumsuz gelişmeleri de anlattık. O da yine bize zaten her zaman olduğu gibi işte desteğini vereceğini, öyle bir görüşme oldu aramızda, başka bir şey değil yani. Destek vereceğini söyledi.
Şimdi hukuki süreç beklenecek ama siz Artvin'e döneceksiniz.
Tabii bu akşam dönüyoruz biz Artvin'e.
Bu süreçte ne yapmayı düşünüyorsunuz Sayın Karahan?
Yani yarın biz dediğimiz gibi tekrar ediyoruz. Yani oradan o güvenlik güçlerinin ve şirketin inmesi lazım ki Artvin halkı sakinleşsin. Yani çünkü hakikaten son bir haftada hem Artvin halkına başka bir şeyler yaftalanmaya çalışıldı. Artvin'e dışarıdan gelmek isteyen Artvinliler, İstanbul'dan, Ankara'dan gelmek isteyen Artvinliler, İstanbul'dan gelenler 17 kez yolları kesilip GBT'leri tarandı. Ankara'dan gelenler 12 kez yolları kesildi. Hopa Dağı'ndan yukarıya bırakılmadılar. Artvin'in içerisi tamamen güvenlik güçleriyle dolu. Kayak merkezimiz yaklaşık bir haftadan fazladır. Vali yasakladı, oraya çıkılamıyor. Yani bir inanılmaz bir şey yaşıyoruz ve diliyoruz ki biz bugünkü başbakanın bize ifade ettiği şey doğrultusunda bir an önce bunların sonlanması lazım ki biz yani hem Artvin halkı huzura kavuşsun hem de yani daha sonraki süreç elbette devam edecek ama yani bu nihai bir şey değil ama en azından Artvin halkının şu andaki uygulanan bu olağanüstü durumun son bulması lazım.
Evet.
Biraz huzur bulması için.
Evet.
Ondan sonra tamam, biz tekrar zaten görüşmeleri kapatmadı başbakan. Dileriz öyle olur. Biz aslında bugün bir heyet olarak geldiğimiz için çok detaylı bazı şeyleri de anlatamadık. Daha çok şeyleri anlatmamız lazım. Yani bu görüşme nasıl sürer onu henüz bilemiyoruz ama bir şekilde bizler tekrar talepte ederiz. Hakikaten yani Oğuz Hocam'ın da dediği gibi biz bunları mutlaka daha tekrar tekrar anlatmamız lazım ve bu maden olayının aslında Artvin'de yeniden tartışılacak bir olay değil. Yani Artvin halkının kararı kesindir. Orada madencilik yapılamaz. Yapıldığı zaman Artvin'in yok olacağını hepimiz biliyoruz artık. Mahkeme kararlarıyla da bilimsel verilerle de net. Ama yeniden yeniden tartışacağımız bir şey değil aslında sorarsanız. Kararımız net ama bunu daha iyi şekilde Şekilde anlatmamız lazım ve bunu sonlandırmamız lazım.
Evet. Mücadele devam edecek anladığım kadarıyla.
Devam edecek. Evet.
Biz de bugüne kadar yayınlarımızda olduk. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Takipçisi olacağız tekrar. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Evet, sevgili seyirciler, Cerattepe'de bundan sonraki süreç takip edilecek. Hem Cerattepe'li hem Artvinliler hem de Yeşil Artvin Derneği ve hukukçular, konuya müdahil olan herkes takip edecek dedik. Günün manşetlerinde bugün aslında Cerattepe